Sadık kelimesi. Sadık kelimesinin birçok anlamda hayatımızda çok büyük bir önemi var. Aslında sadık kelimesine Lucifer sahip olsaydı, bugünkü günde dünyamız, yaşadığımız her şey çok farklı bir alanda olmuş olacaktı. Sadık kelimesine ilk insanlar sadık kalabilseydi, Adem ve Havva'dan bahsediyorum. Bugünkü günde yaşadığımız sıkıntıları yaşamayabilirdik de. İnsanlığın hayatında, imanlının hayatında sadık ve sadıklık eksik olduğu için sorunlar var, zorluklar var. O yüzden de biz azdayız, aşağıdayız. Kutsal söz diyor ki, ufak işte, küçük işte güvenilir olan daha büyük işlerde de güvenilir olacak. Daha iyi işlerde de güvenilir olacak, sadık olacak. O yüzden biz bir diğer seviyeye geçmek istersek, yeni boyuta, yeni berekete, daha yüksek standarta olmamızı dilersek sadık olmamız gereklidir. Düşünün, kötü olan Lucifer sadık olmadığı için birincisi bu onu zehirledi. İkincisi melek ordusunun üçte birini zehirledi. Taptırdı, kandırdı ve o, onunla beraber bir grup oluştu. Ve cennetten atıldı tabii ki de. Adem ve Han'ın ve Havva'nın hayatında Havva sadık, başarılı ve testi geçmesi için yeterince hikmetli ve özdenet, özdenetimli değildi. Ve bu sadakatsizlik, bu başarısızlığı eşine aktardı. Onlar da onlardan sonra gelen soylara bunu aktardı. Ve bugünkü günümüze kadar geldi.
İbraniler kitabında diyor ki, dikkat edin aranızda kötü bir kök salmasın ve zehirlemesin aranızdaki ortamı da. Sadakatsizlik büyük bir sorun. Mesih'in göklerde imanları çağırırken güvenilir, başarılı olan kölelerini doğruluk için köle olan imanları çağırdıktan sonra onlara diyecek ki, gel buraya, buyur rahatıma, sadık kullarım, sadık kulum. Sadık kelimesi başlangıçta onu gördük. Bugünkü günümüze nasıl geldi? Ve en sonunda da Mesih'in ona ait olan imanları nasıl hitap eder? Onları nasıl çağırır diye bunu da gördük. Eğer birisi diyorsa ki sadıklık hafif iş, boş iş, boşa kürek sallama, bu video onun içindir. Sadık olmamız lazım. Sadık kalmamız lazım. Son günlerde yaşıyoruz. On bakire benzetmesi de var. Beşi akıllı, beşi akılsız. Sadık olanlar yağ almaya gidecekler. Yağsız kalmayacaklar. Evet, yaşadığımız günler zor, sıkıntılı. Biz Rabbin yolunda düşe kalka ilerliyoruz. Bir de sadık kelimesi, sadece bunu belirtmem gerekiyor. Kusursuz, mükemmel anlamına gelmiyor. Çünkü doğru kişi yedi kez düşse bile yedi kez de kalkacak. Çünkü onu elinden tutan Rab'dir ve o sadıktır. Petrus üç kez Mesih'ten inkar geldi. Ama onun ardından acı acı ağladı. Bu da tövbeyi gösterir, gerçek tövbeyi. Bugünkü günde senin ve benim durumum da aynı. İster istemez hatalar, bilerek ve bilmeyerek hatalar işleyebiliriz. Önemli olan Mesih'in yüzüne bakmak, ondan cesaret alabilmek.
Çünkü Petrus ne zaman ki üç kez Mesih'i inkar etmişti, Mesih onun gözlerine baktı. Mesih ona baktı. Hiçbir şey söylemedi. Hiçbir şey demedi. Bugünkü günde biz belki sözde inkar etmiyoruz Mesih'i. Yaptıklarımızla, günaha boyun eğerek sadakatsizliğimizi yapmış oluyoruz, göstermiş oluyoruz. Ama Mesih'i görmek lazım. Mesih'in bize ne gözle baktığını görmek lazım. Mes- Mesih'in bakışında bir, bir çağrı var. Onun gözleri öfkeyle dolu değil, sevgiyle dolu. Seni kabul etmek için. Mayamızı bilir, insan olduğumuzu bilir, anımsar. Mesih bizden kusursuz, mükemmel olmamızı beklemiyor. Mesih'in beklediği şey tövbekar bir ruh, kırık kalp, pişman dolu bir yürek. Sadakatin anlamı budur. Düşsem de yine kalkarım. Hata yapsam da yine devam edeceğim. Evet, kusursuz değilim, mükemmel değilim. Hiçbir zaman da olmayacağım yeryüzündeyken. Ama ben bir söz verdim. Sadakat sözcüğü ahitle olan bir şeydir. Ahitle bağlantısı var. Evlilikte vaat ettiğimiz gibi, söz ettiğimiz gibi. Ben ne olmuş olsa da eşimden ayrılmayacağım. Bizi ancak ölüm ayırır dediğimiz o sözleri hatırlayalım. İyi günde de kötü günde de, bollukta da yoklukta da ben eşimle beraber olacağım. Aynısı da Mesih'le olan ilişkimizde de. Kötü durumlar, zor durumlar veya bolluk zamanı, rahatlık zamanı, o dönemde de, o mevsimde de, ruhsal mevsimimizde de sadık kalmalıyız. Esen kalın, bereketli kalın ve en önemlisi Mesih'e sadık kalalım hepimiz. Bereketli olun. Amin.